İzleyiciler, bugün beş beş iki bin on beş Salı günü Ayşegül Kızıl arkadaşımızın doğum günü. Kendisine iyi ki doğdun diyoruz Ayşegül'üm. İyi ki doğdun kızım.
Teşekkür ederim hocam.
Nasılsın kızım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Doğum günü kutlu olsun. Kaç yaşına girdin?
Sekiz.
Kaç?
Sekiz.
Neler hissediyorsun yeni yaşın için?
Çok mutluyum şu anda.
Akşam doğum günü kutlayacak mısın inşallah? Bugün sınıfta kutlayacaktık. Annen rahatsızlanmış herhalde. O yüzden kutlayamadık kızım. Doğum günü kutlu olsun. Yeni yaşın hayırlı olsun. İnşallah bundan sonraki hayatın başarılarla ve mutluluklarla dolu dolu geçer.
İnşallah.
İyi ki doğdun kızım tekrar.
Teşekkür ederim arkadaşlar.